Kutadgu bilig, mutluluk veren bilgi demektir. Kut eski Türkçe'de mutluluk demek. Günümüzde kullanıyoruz bu kelimeyi. Örneğin bayramınız kutlu olsun diyoruz. Onlara mutluluklar diliyoruz. Kut kelimesi günümüzde yaşayan bir kelimedir. Kutadgu mutluluk veren demek. Bilig bilgi anlamına geliyor. Dolayısıyla Kutadgu bilig mutluluk veren bilgi anlamına gelen bir eserdir. bin altmış dokuz bin yetmiş yılları arasında yani on birinci yüzyılda kaleme alınmıştır. Yusuf Has Hacip tarafından yazılmış ve dönemin Karahanlı hükümdarı Tabgaç Buğrahan'a sunulmuştur. Hükümdar eseri okumuş, onu bilgisinden ve yeteneğinden ötürü takdir etmiş ve ona hasaciplik yani hükümdar danışmanlığı görevini vermiştir. Eserin konusundan bahsedelim. Bireylere dünyada ve ahirette mutlu yaşamalar için nelerin gerektiğini anlatmıştır. Belli kavramlar sembollerle anlatıldığı için alegorik yani sembolik bir eserdir. Dört kişi belli kavramları temsil eder ve karşılıklı olarak konuşurlar. Dolayısıyla karşılıklı konuşmalar yani diyaloglar olduğu için bu eser tiyatro havası içinde yazılmıştır. Kutadgu bilig ilk İslami eserlerden olduğu için İslamiyet'in etkisinin görüldüğü bir kitaptır. Bunu nasıl anlayabiliyoruz? Türkler İslamiyet'i kabul ettikten sonra bu dinin etkisiyle Uygur alfabesini bırakmış, Arap alfabesine geçmiştir. Bu eserde İslamiyet'in etkisinin bir sonucu olarak Arap alfabesiyle kaleme alınmıştır. Eserin ilk sayfalarında şiir ve düz yazı şeklinde yazılmış bablar yani bölümler bulunmaktadır. Bab Arapçada kapı anlamına geliyor. Yani bunu bölüm olarak düşünebilirsiniz. Toplam seksen bab yani seksen bölüm vardır. Bunların devamında Tanrı'ya yakarış ve Tanrı övgüsünün yapıldığı bölümler vardır. Sonrasında yedi yıldız, on iki burç ve dilin meziyetleri gibi bölümler bulunmaktadır. Dediğimiz gibi eserde dört kişi var ve eser bu dört kişinin karşılıklı konuşması üzerine kurulmuştur. Ve öğütler de bu dört kişi üzerinden verilir. Kimdir bunlar? Küntogdu, Aytoldu, Ögdülmüş ve Odgurmuş. Gündoğdu hükümdardır ve adaleti temsil eder. Dolunay vezirdir ve mutluluğu temsil eder. Övülmüş vezirin oğludur, akıl ve sağduyuyu temsil eder. Uyanmış bir derviştir ki vezirin akrabası olarak geçer burada. Akıbeti yani sonucu temsil eder. Bu Küntogdu dediğim doğrudan kanundur. Aytoldu dediğim ise mutluluktur. Ondan sonraki Odgurmuştur. Onu ben akıbet olarak aldım. Gördüğünüz gibi kişilere belli sıfatlar yüklenmiştir ve onların konuşmaları anlatılmaktadır. Eser on birinci yüzyıl Türkçesiyle yazılmıştır. Dikkat edecek olursak bazı kelimeleri hiç değiştirmeden kullanıyoruz. Bugün bile kullanıyoruz. Bazı kelimeleri değiştirerek kullanıyoruz. Bazılarını ise hiç kullanmıyoruz. Örneğin bu kelimesi günümüzde de bu anlamda kullanılıyor. Şimdi emdi, bakın değişiklik var.
on birinci yüzyıl Karahanlı Türkçesiyle yazılan bu eserde İslam'ın bir sonucu olarak Arapça ve Farsça kelimelerin kullanıldığını ve dini terimlere yer verildiğini görüyoruz. Kutadgu bilig, Mesnevi nazım şekliyle yazılmış ve aruz ölçüsüyle kaleme alınmıştır. Yine hatırlayalım, divan edebiyatında uzun yazılar yani öykülemeler mesnevi nazım şekliyle yazılırdı. Dolayısıyla bu eserde uzunca bir öyküleme olduğundan mesnevi şeklinde kaleme alınmıştır. Genelde beyitlerle oluşmuş ancak yüz yetmiş üç dörtlüye de yer verilmiştir. Anlatımda aliterasyonlardan faydalanılmıştır. Aliterasyon sessiz harflerin tekrarı ile meydana gelen uyum demektir. Ok işaretiyle gösterilen diziye bakalım. Yörügin, ayayın, ey edgü kişi. Burada Y sesinin tekrar edildiğini görüyoruz. Hakaniye yani Çağatay Türkçesiyle kaleme alınmıştır. Çağatay lehçesinin devamı bugün Özbekistan'da konuşulan Türkçedir. on birinci yüzyılda Özbekistan'da konuşulan Türkçe'ye Orta Türkçe dönemi diyoruz. Kutadgu bilig didaktik bir eserdir. Çünkü amacı insanlara gerek bu dünyada gerekse öbür dünyada nasıl mutlu olacakları konusunda yol göstermek ve onları eğitmektir. Dolayısıyla öğretici nitelikler taşıdığından biz bu esere didaktik bir eserdir diyoruz. Atasözlerine ve özlü sözlere çokça yer verilmiştir. Aşağıdaki cümlelerimizden birine bakalım. Ey zeki insan, bunlardan biri de yerinde kullanmak ve sarf etmek için elde bulunması icap eden som altındır. İnsanlara sosyal hayatta mutluluğu anlatırken siyaset, sosyal hayat, din ve adalet üzerinde durmuş ve bunlarla ilgili görüş ve düşüncelerini anlatmıştır. İdeal devlet adamında bulunması gereken özellikleri anlatır ve bu konuda hükümdara tavsiyelerde bulunur. Yazara göre hükümdar bilgiye ve adalete değer vermelidir. Küçük yaştan itibaren devlet eğitimi konusunda eğitilenlere ve bu iş için yetişenlere görev vermelidir. Osmanlı Devleti'ndeki Enderun Mektebi sistemini buna benzetebiliriz. Orada da devlet yönetimi konusunda görev alacak olan kişiler özel olarak eğitiliyor. Yönetim konusuna değindiği için bu bir siyaset kitabıdır. Yani siyasetnamedir. Eserin orijinali yani aslı elimizde değildir. Bu henüz nerededir bilmiyoruz. Ancak aslından çoğaltılmış üç nüshası var. Bunlar Fergana, Viyana ve Mısır nüshaları. Evet, Fergana nüshası bin dokuz yüz kırk üç yılında Türk Dil Kurumu tarafından tıpkı basım halinde yayınlanmıştır. Viyana nüshası önce Almanca'ya çevrilmiş, daha sonra bin dokuz yüz kırk ikide Türk Dil Kurumu tarafından yayınlanmıştır. Viyana nüshası bin dokuz yüz kırk iki yılında, Mısır nüshası da bin dokuz yüz kırk üç yılında Türk Dil Kurumu tarafından yayınlanmıştır. Şimdi bu eserden birkaç tane söz okuyalım. İnsan gönlü dibi olmayan bir deniz gibidir. Bilgi onun dibinde yatan inciye benzer. Bilgisiz adamın düşmanı kendi bildiği ve yaptığıdır. Başka düşmanı olmasa bile bu ikisi yeterlidir. Hiddetlenmek insan için fenadır. Bilgiyi götürür. Hiddetlenince yumuşak huylu insan da kabalık yapar.
Şimdi eserin önemini ve Türk Edebiyatı'ndaki yerini görelim. İslami dönemin ilk eserlerinden biridir. Bu yüzden geçiş dönemi eseri olarak da adlandırılır. Hatırlayalım, Türk Edebiyatı'nı dönemlerine göre üçe ayırıyorduk. İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı, İslami dönem Türk Edebiyatı, Batı etkisine gelişen Türk Edebiyatı. Kutadgu Bilig, İslami dönemin ilk eserlerindendir. Türk Edebiyatı'nın aruz ölçüsüyle yazılmış ilk eseridir ve yine edebiyatımızın mesnevi nazım şekliyle yazılmış ilk eseridir. Türk Edebiyatı'nın ve kültürünün ilk siyaset kitabıdır. Türk devletlerinde bilgiye ve bilginlere değer verildiğini göstermesi bakımından önemlidir. Türkçenin o günkü durumunu anlatan güzel bir eserdir.